Her zamanki gibi yine ortalığı topladım. Şeyleri de buraya attım makineye. Makineyle başlayalım. Evet canlarım, kıl biberi bugün peş peşe turşular yapacağım. Zeytinyağlı yapacağım. Ama yetiştirebildiğim kadarını, yetiştiremediğimi yarınki videonun başına koyacağım. Ya da sonuna koyarım, bilmiyorum. Yarım kilo şeyi güzelce şimdi yıkayacağım kıl biberini. Kıl biberi zeytinyağlısı yapacağız. Zeytinyağlı turşusunu yapacağız yani. Evet canlarım, 1,5 kilo sivri domates. Buna armut domates de diyorlar, bir şey domates, soğan domates diyorlar. Sivri domates en güzeli bu. Bunu da güzelce yıkayalım. Evet, bunları yıkadım güzelce. 3 tane iri etli kapya biberi aldım. 3 tane iri ve etli. Yarım kilodan fazla bu. Güzelce de şimdi bunu yıkayacağım. Kapatayım kamerayı, güzelce yıkayayım. Evet, iri iki baş sarımsak koydum suya. Şimdi onları da sudan çıkaracağım. Bu arada dün akşam ne yaptım gene? Hani et haşlamıştım ya kemiğiyle. Onun birazını hani kelle paça yapmıştım ya. Birazını da dolapta bırakmıştım. Onda zaten suyu çektirmiştim güzelce. Ve sonra bunu kavurma haline getirdim dolaptakini. Çünkü kelle paçamız hala bitmedi. Bir tencere yaptımdı çünkü. Buzdolabı saklıyor. Ve bu da şimdi kavurmalarım oldu. Evet canlarım. Bütün malzemeleri buraya hazır ettim. Hepsini yıkadım. Güzelce yıkanması önemli, bozulmaması için. Raf ömrü uzun olması için. Raf ömrünün uzun olması için buraya da yarım kaşık da şey koydum. Neydi? Limon tuzu. 1,5 kaşık kalın tuz koydum bak. Bir kaşık şeker. Burada iki baş sarımsağı soydum koydum. Bakın şu şey bilirsiniz, bunun milimlerini ben bilemem de. Hani küçük çay bardağından biraz büyük bu. Ama tadını karıştırdıkça damak tadıma göre ayarlayacağım. Şimdi bir tane sirke, üzüm sirkesi kullandım bak bir bardak. Yarım bardak şey kullandım, sıvı yağ. Yarım bardaktan azıcık da yukarıda zeytinyağı kullandım. Şu sızma yağdan kullandım. Biliyorsunuz buradaki yarım kilo şeyi ve 3 tane de acı biber, acılı seviyorum. Siz yapmayabilirsiniz. Ve yarım demet maydanoz burada. Ve siz bunları hazırlayın.
Ben birazdan karşınıza geçeceğim. Bunları ben hazırladım. Birazdan ben karşınıza geçeceğim. Selamlaşacağız ve bunlara devam edeceğiz canlarım. Bu arada bir adet de rondonuz olması gerek canlarım. Evet canlarım, hepinize selamlar, hayırlı cumalar. Nihayet karşınıza geçtim. Onları hazırlarken çok sıcak ya. Bunlar bağlı değil. Ona evin içinde açıyorum, topluyorum böyle başımı açıyorum çünkü türban bile yakıyor, çok sıcak. Hele bu bizim bu mutfak tarafı, arka tarafı da değil. Mutfak tarafı çok sıcak canlarım. Evet canlarım, bakın şunları da göstereyim. Bakın nasıl dönmeye durmuş. Çok erken dönmeye durdu bunlar. Sıcak olduğu için. Fasulye bunlar şu 3 gün, 4. gün fasulye. Bugün 4. gün fasulye de dönmüş. Yarın artık doğranıp yenme zamanı. Dün akşam biraz aldım, yedim. Dönmüş hani 4-5 günde, 5 günde tamdır o. Ben onu biraz daha bir hafta sürer diyordum ama çok nezikti. Hemen haşlandı. İçine aldım, şey yaptım, bir de şokladım. Şoklayınca anında hani dağıldı şoklayınca. Ve döndü. Çok güzel döndü. Şimdi evet canlarım. Şimdi ne yapacağız? Yapacağımız iş. Hepsini hazırladık ve hepsini gösterdim size. Bunun adı zeytinyağlı işte biber turşusu ama yağlı biber turşusu. Bunu ben bir sene şu camı bak görüyor musun? Açık bıraktım, bak ses geliyor kulağıma. Kapattım canlarım. Camları kapattım canlarım. Ne güzel oldu ya. Camları kapattım canlarım. Evde klima olmadığı için oraları da kapatıyorum ve bir de havanın şeyine şimdi mahvolacağım. Çok zorlu bir şekilde çekim yapıyorum. Mahvolacağım şimdi çünkü pencereyi kapattım. Size ses gelmesin diye. Ve şunu anlatıyordum. Ben kanalımın en altına da dün indim. En ilk videolarıma baktım. Çünkü bunu yapmıştım ben. O zaman onu kaynatmadan yapmıştım. Ama kaynatmadan yapmıştım. Buzdolabında tutmak gerekiyor hep. Ben bunu şimdi konserve gibi yapacağım. Hani şey gibi kaynatarak. Gene aynı turşu lezzetinde. Ağzı çünkü kapak tutsun diye. Ömrü uzun olsun diye. Hepimizin ömrü uzun olsun. Yemek ömrümüz de uzun olsun. Gel bakalım o zaman ön konuşmayı yaptık ve sizlere hepsini tanıttım. Ama derseniz ki yazın oraya derseniz tarifi yazamayacağım. Gösterdim çünkü teker teker. İzlerseniz bundan öncesini iyi izlerseniz gösterdim.
Gitmeden önce şunu anlatayım. Aklımdayken hemen çıkar gider aklımdan. Turşu aldım da biliyorsunuz, turşulu fasulye. Yarısını dolapta bırakmıştım. Onu da zeytinyağlı yapacağız. Ama bugün yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Bugün ben onlar ziyan olacak diye. Çünkü kıl domates aldım, kıl biber aldım, şey aldım. Bunları ben hep şey yapacağım diye aldım. Hani kışlık yapacağım diye aldım. Hem sizler de görün diye aldım. Yani biz yiyeceğiz ama sizler de yaparsanız hepimiz afiyetle yeriz. Bugün dedim ki Melek'e, Melek abim geldi nasıl olsa. Ben bugün onlar çürüyecek, ziyan olacak oraya para verdim ona. O da para. Melek dedi ki zaten fındık dedi. Zaten çok fazla dedi hani şey yok, müşteri yok çok fazla. Hani fındık, burası fındık devrinde. Fındık zamanında herkes köyde, herkesin köyü var, fındığı var. El bizim gibi değil ki. Ben fındığım yok, köyüm yok. Ondan sonra dedi sen dedi tamam abim de yardımcı olur bana dedi. Sen onları yap dedi. Hatta dedi güldü biz de yeriz dedi. Faydalanırız tabii ki dedim. Tabii ki dedim ben özellikle yapayım da akrabalarım, ailem faydalansın, onlar da faydalansın. O yüzden bugün izin aldım. Yarın gideceğim. Yani bugün izin aldım. Yani söyledim. Söyledim. Bizim yerimiz her şeyi Melek biri sormuş. Melek demiş. Melek kız kardeşim. Tekrar bilmeyenler var çünkü hoş gelmişler, sefalar getirmişler kanalımıza. Hepimizin kanalı bu Esra'nın Hayatı YouTube kanalı hepimizin kanalı. Ve merak etmiş bu Melek hani sesini de çok beğenmişsiniz bu arada. Melek okumuştur onları. Melek'in sesi gerçekten ince bir ses. Benimkini beğenmeyen olmuş, beğenen oluyor. Renkler, zevkler tartışılmaz. Tabii ki benim sesim nodül oluştu. Zaten o yüzden bırakmıştım sahneleri. Nodül oluştuğu için sesimde ve astımım da var zaten. Ses tellerimde daha önce de açıklamıştım. Ameliyat olsaydım %50 %50 hep kısılabiliyordu. O yüzden o işe girmedim, o işi bıraktım. Ondan sonra tabii ki benim ses gırtlak zorlanıyor. Zaten söylemeyeceğim dedi. <laughs> Öyle demişler. Ama Meleğin harbiden şimdi ben yılların savaşçısıyım. 26 yıl Türkiye'yi dolaştım. 26 yıl okudum. Okudum. Ben evimi, barkımı, çoluğumu, çocuğumu öyle evlendirdim. Evimi, barkımı öyle ayakta tuttum. Ben sesimle kazanmaya çalıştım. Mecbur. Ama Melek tabii ki Meleğin sesine bir şey olmadı. Çok çalışan ses de zamanla yıpranıyor. Zamanla yıpratıyorsun, sürekli sürekli üstüne gidiyorsun sesin. Hani sürekli düşünen Allah korusun düşünsenize insanın bir cenazesi oluyor ağla ağla ikinci güne ses kalmıyor. Allah korusun bağıra bağıra ağlayarak ikinci gün sen de bağıra bağıra şarkı söylüyorsun. O ses daha kalır mı?
Meleğin sesi gerçekten benimkinden çok farklı. Benimki gür bir ses var. Benimki sahnede ya da işte mikrofonla müzikle çok güzel oluyor. Meleğinki ince. Ve Melek kendisi istedi, söyledi. Allah razı olsun Melek'ten. Sesi de çok beğenmişsiniz. Gerçekten çok da duygulu okuyor. Duygu veriyor içine. Sanat müziğine süper Melek. Bu arada Melek neyiniz oluyor diye sorana kız kardeşim. Melek kız kardeşim. Üstündeki üst kattakiler annem, kardeşim, Emine kardeşim var, kız kardeşim var. Bu arada Melek tabii ki eşinden ayrı. Ayrıldılar onlar 4 sene mi ne oldu ayrılalı. Anlaşamadılar, ayrıldılar. Yani olur böyle şeyler. Saygı duyuyorum. Yürümediği zaman çocuk kötü bir ortamda yetişeceğine, hani anlaşılmayan bir, anlaşamadığı bir ortamda baba anne didişmeli ya da anlaşamadığı bir ortamda yetişeceğine bu şekilde yetişmesi bence daha mantıklı. Çünkü çocuğun psikolojisini bozmaktansa. Yani onlar da o şekilde ayrıldılar. Şu an Melek yani bekar. Bekar benim gibi, o da bekar. Ve bunu da anlattıktan sonra şimdi şeye geçiyoruz. Tekrar sorularınız aklıma gelirse de onu da bir de mısır ekmeğini sormuşlar bana. Mısır ekmeğini demiş ki canımın bir tanesi, ya ben yapmaya çalıştım demiş, sert oldu, hiç olmadı. Ben onu tam olarak tarifini gene size böyle göstererek tam olarak veririm. Mısır ekmeğine tabii çok az, bir avuç kadar da mesela 1 kilo una bir avuç kadar beyaz un koyuyorsun 1 kilo mısır ununa. Ondan sonra içine tuzunu, şekerini kıvamlı koyuyorsun. Ondan sonra da çok az ak maya var ya, hani insidist maya mı deniyor ona, ne deniyor işte. Ben dilim dönmüyor pek. Öyle bir şeker kaşığı da ondan koyuyorsunuz. Biraz da çok fazla cıvık değil, biraz da cıvık yapıyorsunuz. Mayalanmaya bırakıyorsunuz. En az yarım saat mayalanmaya bırakıyorsunuz onu. O öyle kabarıyor. Canlarım, bunu da yaptıktan sonra tamam, şimdi hemen buraya geçelim.
Evet canlarım, bunları küp küp doğradım. Buraya bırakacağım. Bunları rondodan geçireceğim. Ve şu içindeki şeylerin hepsini almadım. Çok da hoş oluyor. Güzel oluyor. Sabah kahvaltılarında falan şunları çekirdeklerini tam almadım. Şuna koydum. Bunları da böyle başlarını şeylerini temizledim güzelce. Şimdi bunları da doğrayıp bunları tabii ki şey yapmayacağım. Bunları rondodan geçirmiyorum. Şunu geçireceğim. Şunu alayım bundan ve domatesleri geçireceğim. Evet, beyaz damarlarını aldım. Bu da rondodan geçirilecek. İyice beyazlarını aldım damarların. Evet canlarım, sarımsakları neden doğradım? Onu rondodan çekmeyeceğim ya da dövmedim. Çünkü o küçük küçük doğradığım sarımsaklar ağzıma gelsin istiyorum. O çok hoş oluyor, içinde çıtır çıtır o da dönecek ya, çok hoş oluyor. Ezilsin istemedim. Evet canlarım, bunu da istediğinize göre doğrayabiliyorsunuz uzunluğunu, şeyliğini. İstediğiniz gibi doğrayın. Ben doğradım. Evet canlarım. Önce şunları bir çekelim. Çok koymadan. Benim şeyim de çok küçükmüş ya. Arkadaş.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim canlarım size. Ay, tripodu <laughs> ayağa kaldırdı. <laughs> Bunun domateslerin ve öbürlerinin hiçbir şeyine gerek yok. Çünkü blenderdan, rondodan geçtiği için hiç soymaya gerek yok. Hatta daha renkli oluyor. Soyduğunuz zaman lezzeti de gidiyor, rengi de gidiyor ama blenderdan geçirildiğinde daha da lezzetli oluyor ve daha da renkli oluyor. Size gürültü gelmesin. Ben bir bakayım dur. Evet canlarım, bu şekilde bu şekilde çekip kapağını açalım. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım. Fişe taktığım için <laughs> çakmak yoktu ortada. Ben önceden altını kıstım, bıraktım onu. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek gene başlıyoruz. Ben bunu bu şekilde yapıp yapıp geleyim canım. Çünkü size ses gelmesin. Ses gelmesin. Ben yapıp. Canlarım şimdi ne yaptım biliyor musun? Bu sade gene olmayacağına göre şimdi bunun içine şunları, bunlardan da koyuyorum. Domates, biraz da domates var. Domatesin suyuyla bu kendine şey yapacak. Birazını domatesin buraya ayırdım. Onları yapmak için. Dur ben bunu kapatayım da geleyim. Daha canlarım, şimdi biberle yani domatesi bir çekiyorum. Acı biber de tabii ki içinde. Neden? Çünkü bu kuru olduğu için dediğim gibi bir çekmezsem suyu gelmez ona. Çekmez yani. Biraz daha alalım. Evet. Evet, sarımsağımızı ezmeyecektik. Bunu sonuncusunu yapıyorum. Ha, bunu takmakta bayağı bir zorlandım. Bu ne ya? Niye öyle oldu? Niye öyle oldu? Evet canlarım, bakın. Biberler, acı biber, kapya biber ve domates karıştı. Kıpkırmızı oldu. Ve bunun içine sarımsağımı da koyuyorum. Bol sarımsaklı, çok lezzetli oluyor, çok. Dedim ya ben o yaptığım sene şey yaptım. <coughs> Raf ömrü çok fazla olmadı. Kaynatmadan yaptım. Hepsini çekerek yaptım. Evet, sirkemizi koyalım. Yağlarımızı koyalım.
Evet. Bu böyle kaynasın biraz. Şimdi tuzumuzu, sirkesini bu kaynarken bakacağız. Damak zevkimize göre canlarım. Yani damak zevkinize göre acısını da, sirkesini de, şekerini de, tuzunu da bakma şansınız var. Yani bunu yaparken böyle. Ama çiğden de bunu yapabiliyorsunuz. Diyorum ya, rafa ömrü çok olmuyor. Hani bir şeyi açıyorsun, yiyorsun ya. Zaten fışkırıyor o şeyden açtığın zaman. Açık zaten ağzı. Ama ben bunu bu şekilde şimdi deneyeceğim. Size de gösteririm. Daha önce denemişliğim var çünkü çiğden, hepsini çiğden katılıp da yapılmasını denemişliğim var. Hadi desen ki kavanozu ters çevirip de kaynat desen, içindekiler gene kaynıyor böyle. Yani en az 5-10 dakika kaynayacak ya, içindekiler gene kaynıyor. Bir de böyle deneyeceğim şimdi, size de anlatacağım. Böyle bunun içinde hepsi. Şimdi kaya tuzu var. Kaya tuzsuz yapmayın sakın. Çünkü kaya tuzu olmazsa deniz suyu ya deniz tuzu ya da kaya tuzu. Bu olmazsa hemen bozulur, hemen çürür. Şey de tutuyor onu. Limon tozu aldım ya, limon şeyi. İşte limon tozu bu. O da onu tutuyor. Şimdi bunu da koyalım. Limon tozunu da koyalım. Kaya tuzunu koyalım. Şekerini koyalım. Şeker tat dengeliyor. Şunun dibinde azıcık daha kalmış. Onu da koyalım. Çok güzel oluyor şeylerde. Şimdi şeyini söyleyeyim sana. Ben 2 yıl önce yaptım. İlk videolarımda çiğdenini yaptım onun. Pişirmeden yaptım. Hepsini bir böyle rondodan geçirip hepsini bu şekilde yaptım ama şeye koydum. Kavanozladım, koydum. Buzdolabında tuttum. İlk açtığın çok güzel oluyor. Ama geri kalan orada ne kadar buzdolabında durursa dursun köpürüp kalkıyor, çok ekşiyor. Hani ekşi ayran olur ya, aynı o kadar. Sirke kadar ekşiyor yani. Sirke gibi oluyor. Yani onu da denedim. Ama şimdi de bunu deniyorum. Bunu da anlatacağım size. Bunu şimdi içindekileri şey yapayım. Şunu en son koyacağım. En son koyacağım. Zaten şeylerimi, kapaklarımda şeylerimde bunda ama küçük dediğim gibi gene küçük şey almamışım. Bunlar için çok iyiydi aç bitir olarak. Ama bir hafta ömrü var. Her kahvaltıya koyabilirsin. Her 5 yemek arası, yani her kahvaltı türünde, yemek yanında, et yanında çok süper oluyor.
Şimdi biberine ve şeyine bakacağım. Ha bu arada şunu <laughs> söyleyeyim. <laughs> İşte çok güzel bir şey yazmışsınız. Biri demiş ki, Meleğe demiş evi olan kişiyi hani Meleğe demiş kısmete mi, kısmet aramaya mı çıktı İsmet? Evet, kısmet aramaya çıkmış bana yaklaşabilmek için. Ben her taraftan engelledim. Niye engellemiyorsunuz dediniz de ben her yerden engelledim. Onları da Meleğe şuna buna engelle diyemem. İsterse bakmaz, istemezse. Ben rahatsız olduğum için bak engelledim. Rahatsız oluyorum. Ben bakmak istemiyorum. Yani benim telefonumda onun ismi geçsin istemiyorum. Benim telefonumda o çalsın istemiyorum. Ben engelledim hepsini. Ve çünkü bana yar olmayacağını, bana şey olmayacağını bildiğim için artık bitmiştir. Bitirmişimdir, sonlandırmışımdır. O sayfa kapanmıştır. Demişler ki Meleğe evi olan, orada evi olan, burada evi olan kişiyi söylerken kendi seni düşünmemiş mi? Kendi sana bir ev niye vermemiş o zaman? Kendi düşünmemiş mi? Hani evi olan biri, onun da parası var, sana da ev alabilirdi diye söylemişler. Böyle yazılmış. Bu da yani meleğin geleceğini düşünüyor, yani evi falan, senin geleceğin yok muydu? Onu düşünememiş mi? Demiş. Buradan selam olsun o kişiye. Çok da doğru söylemiş. Kendi keline şey bulan, kendi kelinin çaresini bulamayan, ilacını bulamayan başkasına şey ararmış, altın tarak ararmış. Başkasına şey arıyor. Sen kendine yardımın yok bir kere, başkasına ne yardımın olacak senin? Senin kendine, sen kendi aileni tutamadın. Sen Meleğe yok şurada ev varmış, burada ev varmış, Meleğe kandırmaya çalışıyor. <laughs> Yalan, hepsi yalan ya. Ondan sonra biri de demiş gülmüş. <laughs> Ya kelin tarağı olsa kendi başına sürerdi. Evet, burada da öyle söylenmiş. Demiş kendi yuvasını kurabildi de demiş. Şimdi meleğin yuvasını kurmaya mı geldi sıra demiş. Ona mı düştü demiş yani. Kendi evini kurdu da demiş. Kendi evini doğru söylemiş. Sen kendi yuvanı kurdun da başkasının yuvasına mı sıra geldi? Allah'ım ya Rabbim. Ya artık gülüp geçiyorum. Çok basit bir insan benim gözümde. O kadar basit bir insan ki. Hani benim için deliliğin de ötesinde. <laughs> Bu benim için cahilliğin de ötesinde. Cahilliğin de ötesinde. Bir kendine yapan insan var ya, dünya alem birikse insan kendine yaptığı kötülüğü cümle alem birikse yapamazmış. O kendine yaptığı kötülüğü. <laughs> Oy anam oy. Bakalım bunun tuzu eridi mi? Ne diyeyim ben, leyleğin ömrü lak lakla geçermiş. Evle lak lakla ömrünü geçirecek. Esra Esra diye diye geçirecek. Birileri de demiş ki hani evlendi dediniz diye. Evlendi öyle geldi. Onlar imam nikahına evlendi diyor. Kadın imam nikahlı bırakmış gitmiş. Onlar evlendi diyor. Ben onların yalancısıyım. Ben ne bileyim ben öyle söylendi. Hatta oğlu baba annemin yanına kadar getirdi. Anneme kendi ağzıyla dedi. Annem konuştu. Senin benim babamla senin işin bitti. Senin kızın işi bitti benim babamla diye anneme söylüyor. Sen niye zoruna gidiyor diye. Sen karıyı alıp da benim kız kardeşimin yanına niye getiriyorsun? Annem tabii üzülür. Ben üzülmem ama ben galiye almam. Ben hiç daha galiye. O kim de onu galiye alacak? Ama annem üzülmüş. Onu anlattım ben. Dediğim gibi imam nikahı yaptığı zaman onun için evli oluyor bunlar için. Bu karı da bir hafta da yapmış. Karı da yabancı yerden gelmiş. Üstelik de ay çok güzel olmuş. Hepsi tam. Üstelik de karı nereden gelmiş biliyor musun? Eltimin oradan gelmiş. Bunlar getirmiş. Eltim dediğim oradan gelmiş. Geldi gitti geri gitmiş. Bunu kim bekler canım? Onun deliliğini kim çeker? Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Aha. Bak pat pat ediyor. Ben şu şeyi yine kapatmadım internete. Bak. Instagram'dan şey geliyor. Kapatmadığım zaman. Ya buna azıcık daha, bu azıcık daha şekeri sever ama bunun sanki biber de bir tane daha lazım buna. Dur. Canlarım bu biberi böyle bile şey yapacağım. İçinde bu da güzel durur. Doğrayacağım. İki tane biber, badoş biber, böyle acı biber. Ya bazı biberlerin tadı yok. Karı dedi ki yüzümü gözümü yaktı dedi ama bunda niye yangını görünmüyor? Biraz acılı istiyorum. Siz acılı istemiyorsanız tabii acısız yapabilirsiniz. Ama ben bu turşuluk biberlerden, köy biberlerinden acılı istiyorum bunu. Çok da acılı değil de bunda da hiç acısı görünmemiş. Evet. Çok azıcık da şeker koyacağım. Bak damak zevkime göre. Sirkesi çok iyi. Sirkesi limonu hafiften böyle limon tadı da var. Sirke gene tabii ben buna şekeri bir dakika, bir dakika canlarım. Canlarım he bile şeker koydum. Bu şeker kaşığının yarısı. Ha, bir çay kaşığında dolu bir çay kaşığı kadar. Evet şimdi şeyi koyduk. Biberini koyduk.
Can alıcı bölgesi, ay çok güzel görünüyor. Yalnız biraz bunu aslında seyrek sevmiyorum ben ama bu biberi. Biraz daha diyorum buna biber mi katsam ama. Azıcık daha ben buna biber katacağım. Şimdi canlarım bu kadar böyle, yani burada 100 gram kadar anca var. Hani 100, 150 ya da 200 gram yoktur. Ha bu kadar daha koydum. Bu nedir? Bak görecedir. Görecelidir bu. Şimdi tadı damak zevkine göre tadınızı, yani verdiğim ölçüler tam ama damak tadınız benimkinden değişik olabilir. Hep herkesin ayrı bir damak tadı vardır. Bir de göz görmek istediği değişik bir şey olabilir. Bak şu anda benim görmek istediğim bu. Heh, şimdi bu. Yarım kilonun üzerine ne yaptım? Hadi taş çatlasın 200 gram daha kıl biberi koydum. Dur bakalım. Evet. Dediğim gibi tuzunu, tadını her şekilde çok lezzetli kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kendiniz tadına baka baka, acısına baka baka. Evet, bu şimdi biber de biraz kaynasın. Hani şeyi tutacak kadar olsun. Kavanozu kapağını ve bunu yerleştireceğiz. Kapatacağız. Bakın şu güzelliğe.